Şimdi yani toplum tamamen hukuk kurallardan uzaklaşınca, yani suçlar rahatlıkla işlenebilir hale geliyor. Yakalanan suçlular cezasız gördüğü anlaşılıyor, yerleşiyor. Toplum böyle bir kabul içine giriyor ve herkes rahatlıkla suç işleyebileceğine kabul oluşuyor. Yani böyle bir ön kabul oluyor. Çünkü yok ki bir şey. Hele ki iktidardaysan, hele ki bir taraf birileri tarafından korunup gözlenme ihtimali, olasılığı daha fazlaysa bu eğilim artıyor. Bilinse ki işlenen suçlar cezasız kalmaz. Bilinse ki bu tür suçlara kalkıştığına bin pişman olur. Elbette işlenmez. Yani yasal düzenin bulunmasının sebebi, yasaların yazılmasının, konulmasının sebebi bu. Ama bunlar rafa kalkınca çok rahat suçların, çeşit çeşit suçların işlenebilir hale geldiğini görüyoruz. Bu tabii ki daha çok sırtını iktidara dayayan, iktidarda olan, korunan, gözetilen, yol veren <coughs> verilenler için daha kolay oluyor. Yoksa sokaktaki birisi kalkıp da sizin anlattığınız, senin bunları işte belgeleriyle de gördük, video kayıtlarıyla da gördük. Bunları yapmaya cesaret edemez, ürker, yani yasal düzenden ürker, yakalanmaktan ürker, cezaevine girmekten ürker. Ama demek ki böyle bir caydırıcılık ortamı artık ortadan kalkmış. Bu da daha çok kimlerle anılıyor? İktidar ortaklarıyla anılıyor. Şimdi hep söylüyorum, yani o rapor boş değil. Küresel Organize Suç Endeksi raporu o kadar güzel tarif ediyor ki Türkiye'de diyor geleneksel mafya yöntemiyle yerleşmiş mafya yapıları var. Bu yapılar çok rahat bir şekilde hükümetle ve siyasetçilerle işbirliği içindeler. Bu işbirliği sayesinde kollukta ve yargıda korunarak ilişkilerini güçlendirip geliştiriyorlar. Daha bundan öte tarif olmaz işte. Bu Birleşmiş Milletler'in çalışması sonucunda ortaya dökülmüş endeks. Avrupa'da birinciyiz. Dünyada da 12. sıradayız. Bu senin anlattığın yapan yapılar belli. Yani devlet içine yerleşmiş bazı odaklar bunları göz yumuyor ya da işbirlikçisi beraber paylaşıyorlar. Böyle suçlar işleniyor ve MHP'de maalesef MHP olarak değil aslında. Yani bir partinin kurumsal kimliği olarak anılması yanlış ama MHP'nin içinde görev alan kişiler tarafından işlenen suçlar olduğu maalesef sıklıkla görülür oldu bu dönemde.
Biraz söz edelim istersen, izleyicilerimiz de belki içeriğinin açılmasını isterler. İstanbul İl Yöneticisi Güven Adıgüzel, eski il yöneticisi. Sonra MHP'deki bütün görevlerinden de Kendisini azat etti. Çünkü ortada oğlu Tunahan Adıgüzel adına bir göçmen kaçakçılığı suçlaması vardı. Bir de bu göçmen kaçakçılığında 12 kiloya yakın bir teknede uyuşturucu madde ele geçirilmişti. Oğlu tutuklu fakat enteresan bir biçimde bir diğer oğlu da Cihanay Güven de işlediği suçlardan ya da kara para meselelerinden dolayı Yunanistan'da kaçak. Şimdi Güven Adıgüzel şunu söylemişti. Büyük oğlum kara paradan ceza alıp Yunanistan'a kaçtı demişti. Atina'da da PKK'lılar tarafından tanıştı. PKK'lılarla tanıştı. Küçük oğlum da bu sayede kandırıldı. Yani mahallece kandırılmış olduklarını anlattı. Şimdi şuna dikkat çekmek istiyorum. MHP İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesiydi. Bu haberler ortaya çıkmazdan önce. Ama böyle aileye baktığımızda mal varlığı açısından da iyi bir noktada olduklarını görüyoruz. MHP il binasının sahibi, varlıklı bir aile. Sarıyer'deki turistik Domages diye bir tesisin, çok önemli bir tesisin sahibi bu aile. Şimdi oğul şöyle söylüyor, küçük oğul cezaevinde olan Tunahan Adıgüzel, göçmen kaçakçılığı için diyor 2 araba kiraladık diyor ve 3 arkadaşımı da yanıma aldım diyor. Şimdi enteresan bir durum ortaya çıkıyor. Bu iki arabadan biri Audi, biri BMW. Bu aslında arabaların kiralanmadığını, bu arabaların bir tanesinin, en azından bir tanesinin MHP'li isimlere ait olduğu ortaya çıkıyor. Yani olayda tekne dışında iki çakarlı araç ve MHP'li yeni isimlere de ulaşıyoruz. Şimdi İsmail Saymaz'ın dünkü yazısında önemli bir bölüm var. O önemli bölümde tutanaklardan İsmail Saymaz bir takım bilgileri karşımıza getiriyor. Cihanay Adıgüzel, babası Güven'le konuşuyor. Bir adrese 14.000 avro bırakıldığını söylüyor. Bu paranın 5.000 avrosunu Nafiz abi adlı kişiye verilmesini istediğini belirtiyor ve şunları söylüyor. İstersen hepsini yanına al baba, sende kalsın, 5.000 avrosunu verirsin Nazif abiye, gerisi bizim. Şimdi burada bu haberden sonra ben akşamüstü saatlerinde bir haber yapıyorum. Edindiğim bilgilere göre bu Nafiz abinin MHP'li, MHP milletvekili, MHP çok özür diliyorum, yöneticisi Nafız Küçük olduğunu yazıyor. Ancak Nafız Küçük kardeşi de Musa Küçük ve oğulları var. Burak Küçük'ün de kaçakçılık ile bağları oldukları iddiası ortada dolaşıyor. Bu paranın 5000 avrosunun Nafız abi adlı kişiye verilmesi istendiği önemli. Çakarlı araçlardan birinin koruma kararı Gümüşhane Vekili Musa Küçük adına çıkarılmış olduğunu yazıyorum. Aracın kaydı ise Güven Adıgüzel'de. İddiaya göre olay sırasında Nafız Küçük de aracın içerisinde. Musa Küçük Giresun Milletvekili, abisi Nafız Küçük MHP İstanbul 2. Başkanı. Şimdi bunun üzerine Musa Bey'e bir mesaj atıyorum. Kibar bir mesaj ama bu mesaja cevap vermiyor kendisi. Dolayısıyla bu mesajdan sonra bu haberi yayınlıyoruz. Fakat Figen, yani buradan daha önce bu Adıgüzel meselesiyle ilgili başka bir noktaya da dikkat çekmiştim. Bir ay değilse bile 15 gün önceydi. Şimdi burada bir Sinan Ateş cinayetine ilişkin tetikçinin Yunanistan'a kaçarken yakalanması meselesi var. Şimdi bu Yunanistan'a kaçarken yakalanma meselesinin arka planını bilmiyoruz. Ama soru işaretini elbette koyuyoruz. Yani MHP'liler insan kaçakçılığı içerisinde aile isimleri ifadelere yansırken Sinan Ateş cinayetinde Yunanistan'a kaçmak isteyen bir kişinin yakalanması ve kaçakçılığın yapıldığı, insan kaçakçılığının yapıldığı bölgelerde yakalanması bize bir soru işaretini ortaya bırakmamıza olanak veriyor. Buna da kızacaklar ama ne yazık ki bu soru işaretini bırakmamız gerekiyor. O yüzden diyoruz ki yani MHP aslında böyle ayar vereceğini, 154 kişi bunları yazmayın, onları yazmayın, bunları konuşmayın diyeceğini içerisindeki bu kriminal faaliyetlerden temizlenirse her şey sadece kendileri açısından değil, Türkiye açısından da iyi bir noktaya gidecek.